Evet arkadaşlar, Mustafa arkadaşlar, bugün sizler birlikte Minecraft'ta mod tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Neden skinim yok diyorsanız, harbi lan skinim niye yok benim? Skin verin bana. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuradaki şeye tıklıyoruz ve modumuz burada gördüğünüz gibi Furtine modu. Furtine. Mr. Crayfish'in Furtine modu. Bu Mr. Crayfish'in daha çok güzel modları var. Bu videoyu severseniz ben şey de yapacağım. Bu mod nasıl indirilir? Ondan sonra daha çok başka modlarla devam edeceğiz arkadaşlar ama bu videoyu severseniz ve like gelirse devam edeceğiz daha çok fazla modlarla. Şimdi bunlar böyle kalsın. Şimdi bunları böyle alalım. Sandalyemiz var, masamız var ve sehpamız var. Altta da koltuğumuz var. Koltuk da alalım. Koltuğu alamadık. Geç koltuk. Sen ayırdık. Tamam. İlk şöyle masamızı koyalım. Güzel bir yemek masası. Şöyle. <laughs> Böyle yemeği yiyoruz ama şöyle yiyoruz bakın. Böyle yiyoruz yemeği. <laughs> Tamam arkadaşlar, yemeği öyle yiyoruz. Öyle bakmak istiyorlar size de. Böyle sehpamız var. Aa, sehpayı büyütebiliyoruz bak. Bak böyle ya. Bu. <laughs> Güzelmiş. Geç. Tam böyle koyduk arkadaşlar. Sinir oldum. Tamam böyle. Şimdi koltuklar böyle oturuluyor. Böyle oturuluyor şunlara da işte. Vurdum kaşındı. Ay çok kaşındı. Neyse geç. Boş. Tamam, buralara da böyle aynısını koyduk. Tamam. Şimdi bu sandalyelerimiz böyleydi. Şimdi masalar falan bölümü varmış. Buna bakalım. Bu bölüme bakalım. Şenden alalım. Şenden. Ondan sonra başka ne var? Senden var. Senden alalım. Sizleri de bırakalım. Ondan sonra senden var. Güzel. Bank var. Posta kutusu var. Mail kutusu var. Ondan sonra sandığa benzer böyle bir şey var. Ondan sonra böyle kitchen çekmeceleri, mutfak çekmeceleri diyor. Mutfak çekmecelerimiz var. İlk bir bankamıza bakalım. Bankamız böyle birleşebiliyor. Güzel şehir yaparsanız çok iyi bence.
Crate kutu diyor. Kutunun içine bakabiliyoruz. Kilitleyebiliyoruz da. Sadece ben açabiliyorum bu kutuyu. Güzelmiş. Kutumuz böyle jungle. Jungle. Ne bakayım. Jungle cabinet diyor. Cabinet. Bu oyun Türkçe mi? Yani Türkçeymiş. Mod İngilizce. Neyse. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi posta kutusu var. Sağ tıklayabiliyoruz. Mailbox adı. Böyle. Burada da posta kutusu var. Mailbox. Böyle mail atabiliyorsunuz. Böyle buzluk hani şey tatile giderken falan götürürsünüz ya böyle. Onlardan var. Alt çekmece ve üst çekmece yokmuş. Tek çekmeceyle yapıyoruz. Buralarda böyle bence çok güzel bir şey bu da. Yemek modu falan da indirirseniz bu çok güzel olur. Bedroom. Hemen bir şunları atalım. Şimdi ne var? Sen varsın. Sen varsın. Ve sen varsın. Buraya da şöyle çekmeceler koyduk. Ondan sonra şöyle bir blok alayım. Blok. Blok. Blok yoktu burada. Şuradan seni alayım. Şöyle. Böyle. Kapıyor. Bak böyle ikiyi de yapabiliyorsun. Böyle açabiliyorsun, kapatabiliyorsun. He bak böyle açık, böyle kapalı. Kapalı kalsın. Bir görmesinler bizi. <laughs> Neyse. Ha diye gülüş mü olur? Neyse böyle masamız da var. Böyle masa. Ondan sonra bu bedroom'umuz kısaydı biraz. Nedense. Ondan sonra da böyle dış şey için var. Spatula. Bakayım. Kaç vuruyor? 6 vuruyor. Güzel. Bence güzel. 6 bile güzel yani. Şöyle çitlerimiz var. Çit kapısı galiba bu. Şöyle çitlerimiz var. Bunu da alayım. Böyle. Böyle bir çitimiz var. Bank var. Bunlara baktık. Trambolin var. Bundan var ve bu yapraklardan var. Bunlara baktık. Tamam. Tamam. Slash team. Set day diyoruz ve arkadaşlar sabah oluyor. Şimdi bunlar normal çit gibi ama daha güzel gözüken. Gel seni bir dayaklayayım. Gel gel gel. Gel. Hiç deniz ayağı görmüş müsün? <laughs> Tamam. Şimdi bu da çit kapısı mı? Aynen. Bu da kapısı buranın. Atıyorum. Böyle bir yer yaptınız.
Böyle bir yer yaptınız. Böyle. Burası da kapı. Buraya da bunlar da onun boyalı hali. Aynısı yani. Trambolin, bunların renkleri de var. Her şeyin rengi, rengarenki var. Böyle kocaman bir trambolin yaptık. Böyle burası da güzel. Bu da güzel. Yani bence güzel. Ondan sonra böyle yürüme yolu var. Bunlar niye böyle çıktı da neyse. Böyle arkadaşlar, böyle. Yürüme yolu. Güzel. Ondan sonra şu yapraklarımız var. Böyle. Güzel bu da. Ondan sonra geçelim. Ne oldu lan? Lan bırak. İstemiyorum. Tamam. Şimdi bir aşağı iniyoruz. Bu kadar kaldı. Items boş neredeyse işte. Şimdi mutfak bölümüne geldik. Böyle bir şey var. Böyle banko var. İzmirlilerin dediği banko ama normalde tezgah olan şey. Banko ne diyorsanız biz banko diyoruz. İzmirliyiz biz. İzmirliyiz kardeşim. Şunları da alalım. Şunu da alalım. Ve şunu da alalım. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Lan bir susun. İlla yaptıracağım ben. İlla yaptıracaksınız. Tamam arkadaşlar, böyle bunlar var. Böyle bunlar var. Böyle bango ama sizin tezgahınız bizim bangomuz. Ondan sonra böyle el yıkama lavabosu. Ev yıkama lavabosu. Evleri yıkıyoruz böyle. Ondan sonra böyle bir şey var. Ondan sonra da böyle bir şey var. Bu arkadaşlar, bu şey bitti. Bu şey mod bitti, şey mod. Arkadaşlar bu mod bitti. Ama işte devamını istiyorsanız bunu like ile belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Like atarak devamını belirtebilirsiniz. Like atın. Like atın. Arkadaşlar bir dahaki istiyorsanız bunlardan 10 like gelirse arkadaşlar bunun yükleme şeyini göstereceğim. Nasıl bu mod yüklenir diye göstereceğim arkadaşlar. Tüm şeylerde oluyor. Atıyorum T-Launcher kullanıyorsunuz. T-Launcher'da da oluyor. Minecraft'ta da oluyor. Normal paralı Minecraft'ta da oluyor yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hapşırım geldi zaten. Bay bay.